Bugün sizlerle Avrasya Grill'den aldığım elektrikli ızgarayı inceliyorum. Bir süredir mangal keyfini daha pratik yaşamak istiyordum. Kömürle uğraşmak, duman ve koku derken gözüm Avrasya Grill'e takıldı. Sipariş verdim, ücretsiz kargo ile kapıma kadar geldi ve bugün ilk kez deniyorum. Kurulumu inanılmaz kolay. Fişe takın, birkaç dakika içinde hazır. 1100 watt gücüyle etleri harika mühürlüyor. Balığı parçalamadan pişiriyor. Tavuk ve sebzelerde de sonuç mükemmel. Kışın kestane bile yaparım. Kesin efsane olacak. Ne kömür derdi var, ne duman, ne koku. Balkonda, terasta, bahçede rahatça kullanabiliyorsunuz. Avrasya Grill'i özel kılan bir detay daha var. Çevre duyarlılığı. Her siparişle birlikte erguvan, sarıçam ve göknar tohumları gönderiyorlar. Düşünün, 1000 kişi alsa 3000 ağaçlık bir orman olur. Evde mangal keyfini yaparken doğaya da katkı sağlıyorsunuz. Bence çok değerli bir vizyon. Benim deneyimim çok olumlu oldu. Hem pratik hem lezzetli hem de sürdürülebilir bir ürün. Siz de merak ediyorsanız Avrasya Grill elektrikli ızgaralarına avrasyagrill.com'dan göz atabilirsiniz.